Kalemlerimiz nerede oğlum? Hemen yazıyoruz. Şimdi zamir olan H'ler dedik değil mi çocuklar? Bir dakika anlatayım ben yavrum. Bismillahirrahmanirrahim. Zamir olan H'ler, zamir olmayan H'ler. H dediğimiz zaman muhakkak bu karşımıza çıkıyor. Cezim gibi değil mi? Bir de zamir olup da uzatılan H'ler, zamir olup da uzatılmayan H'ler var. Bunları göreceğiz bugün. Şimdi zamir olan H'ler. Onu yazacağız. Ne yapacağız? Zamir olan H'ler. Evet, yazıyoruz çocuklar. Bismillahirrahmanirrahim. Zamir, soru. Zamir olan zamir olan H'ler ne zaman uzatılır? Onu yazacağız. Zamir olan H'ler ne zaman uzatılarak okunur? Soru yazdık değil mi? Zamir olan H'ler ne zaman uzatılarak okunur? Yazdık. Şimdi buraya cevap formül yazdık. Ne yazdık çocuklar? Formül. Buraya da yazabiliriz formülü, oraya da yazabiliriz. Yazdık mı cevap? Cevap yazdım mı formülü? Hem bakayım. Tamam. Zamirin makabli, zamirin makabli, sen yazı sen, aferin. Zamirin makabli harekeli olduğunda, çocuklar şunları şöyle derse girmeden önce alıverin ya. Bak bunlar. Heh. Heh. Zamirin makabli ne dedik? Şu zamir. Bu, neymiş oğlum bu? Buraya H değil mi? Cezim gibi görünüyor. Zamirin makabli harekeli olduğunda zamir bir elif miktarı uzatılarak okunur. Neymiş? Ha, hemen yazıyoruz. Zamirin makabli, yüzümüzü aç oğlum şurada. Zamirin makabli yazdık mı yavrum? Zamirin makabli Harekeli olduğunda zamir bir elif miktarı uzatılarak okunur. Yazıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Okuyun çocuklar. İnne hu. Ne dedik? Uzatılır mı bu? Uzatılır. Hı. Esreye koyuyoruz işte. Okuyun. Bihi sahibuhu. Okuyun. Ötre değil mi? Yuhaviruhu. Ene ekseru minke malen ve a'zu nefera. Şimdi bunları bakıyoruz ki bir zamir değil mi bu? Zamiri magabli harekeli. Zamiri magabli harekeli. Bunların içinde ne var çocuklar? Mukadder vav var burada. Mukadder ne demek? Var ortada. Şimdi görünmüyor ama yazdık bunları yavrum. İnnehu, bunun içinde ne var?
Mukadder var.
Mukadder var. Takdir edilmiş. Var gibi kabul ediyoruz. Var zaten. Ama görünüşte yok. Görünüşte var mı?
Yok.
İnnehu şöyle yazdığımız zaman bu hemen altına çıkar. İnne göründü mü? İnne hu h'den sonra ne gel buraya?
Vav.
İşte var burada mukadderdir. Burada da harf medden y mukadderdir. Burada da harf medden ne var? Vav var. Mukadder. Bunlara ne diyormuşuz? Mukadder. Med harfleri görünerek geldiği zaman mezkur adını alırmış. Ne adını almış çocuklar? Mezkur. Bu mukadder. Bunun misal yazdığınız zaman yarım sayfa ayır verin evladım. Hemen siliyoruz. Şeye geçeceğiz. Evet. Zamir ne dedik? Zamir olmayan h'ler. Neymiş?
Zamir olmayan.
Ha, zamir olmayan h'ler. Şimdi burada şunu da yazalım. Zamir Lem yentehi, lem tentehi de var, lem yentehi de var. Fevakihu. Bunlar lem tentehi. Le'ercumenneke vehcurni meli. Biz taşladık, taşladık diyorlar, biliyor musunuz? İbrahim Aleyhisselam öldürsen diyor İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu. Galu le illem tentehi le ercumenneke vehcurni meliye. Diyor lem tentehi de var, lem yentehi de var. Anladın mı çocuklar? Şimdi tabi İbrahim Aleyhisselam putları biliyorsunuz kırdı çocuklar. Ha, babası put satardı onu. O put, İbrahim Aleyhisselam babası puta tapıyor. Düşünebiliyor musunuz çocuklar? Allah'ın takdirini. Hı. Babası put yapıyor, put satıyor. İbrahim Aleyhisselam da putları hepsini kırdı bir gün. Kırdığı zaman o baltayı da büyük putun üzerine asıverdi, biliyor musun? Ya dediler ki bu putları kim kırdı? Ya bir delikanlı var işte, onlar putlara karşı geliyor. Kimmiş o? Azer'in oğlu İbrahim. Getirin bakalım. Nemrut. Ne yaptın bu putlara? Ne yaptım hiç? Ben, ben, onları ben kırmadım diyor. Büyük putun üzerine asmış baltayı da, biliyor musunuz? Öbürlerini kırmış. Yani büyük put var ya, o büyük put kırmıştır diyor. E put konuşur mu? He? Konuşur mu put? Yapar mı? E put konuşmaz da niye puta tapıyorsunuz? <laughs> Değil mi? Kendini koruyamayacak kadar aciz, ağaçtan yapılmış veya demirden yapılmış bir varlığa sen nasıl tapabilirsin ya? Ne biçim adamsınız siz? Neyse İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz hadise büyük ateşe attılar.